Bakın bir hatıra anlatayım size. Çok şaşıracaksınız, duygulanacaksınız belki de. Bu Tanrı uludur mevzusu ben duyduğumda çok şaşırdım. 18 sene boyunca devam ediyor. Hani ben 1-2 sene falan zannediyorum. 18 sene boyunca böyle insanların ruhunda bir zulmet. Yani ne zaman İslamiyet tekrar eski günlerine gelecek, ne zaman güçleneceğiz, böyle bir özlem var. Ve 1950'de bir haber geliyor. Şehrin ve ülkenin her yerine yayılıyor. Diyorlar ki ezan aslına dönüyor. 18 sene sonra Arapça aslından Kur'an-ı Kerim okuyacak diye sokaklarda haberler dolaşmaya başlıyor. İnsanlarda bir heyecan. Ne oluyor? Özümüze geri mi dönüyoruz? Artık tekrar İslamiyet'e sımsıkı sarılabilecek miyiz? Rahat rahat dinimizi anlatıp yaşayabilecek miyiz? Arapça okunacak mı Kur'an-ı Kerim? Haberler dolaşıyor. Ve ezan okunacak. İlk Arapça ezanı bekliyor insanlar. Camilerin içi dolar değil mi genellikle? Caminin avlusu doluyor kardeşim. İnsanlar dışarıda ezanı bekliyorlar. Sultanahmet'te o şerefeleri bol olan camide müezzinler çıkmışlar. Bir minarede bir müezzin değil, bir sürü müezzin var. Müezzinler belki de hayatının en heyecanlı anlarını yaşıyorlar. Hiç belki de o kadar ezan okumak istememişlerdi. 18 sene boyunca Tanrı uludur, Tanrı uludur diyerek insanları soğutan o müezzinler belki de ilk defa bu kadar heyecanla çıktılar ve gür sada ile bir camide 6-7'den fazla müezzinin bile okuyabileceği şekilde insanlar evlerinin önünde kadınlar koçlarını, kurbanlarını almışlar, bıçaklarla bekliyorlar. Ezan okunsun, kurbanımızı keselim, secde-i şükrana gidelim diyorlar, bekliyorlar caminin avlusundaki insanlar ve bir sada yükseliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buyurun tekrar edelim.
Tanrı uludur Tanrı.
Abi yine olmaz o günler herhalde, bitti geçti. Kardeşim niye olmasın ya? Baksana ya, ben beğenmiyorum. Maalesef maneviyat noktasında iyi değiliz. Nerede arkadaşlarınız? Liseye giden kim var burada? Hangi lise? İmam Hatip mi? Kaç kişi var sınıfta? Kaç kişi namaz kılıyor? Var mı namaz kılan? 38'de 5. Çok iyi bir ortalama. 40'ta 1 bu duysaydım o da iyi diyecektim. Anlatabildim mi? Yalan mı söylüyorum? Hikaye mi anlatıyorum? Şöyle bir bakın. Okuduğunuz okullara, üniversitelere bir bakın. Ve namaz kılmamanın hükmü dinimizde çok ağır. Yani burada söyleyemeyeceğim kadar. İnternetten bakarsınız. Hanbeli mezhebinde namaz kılmamak yazın, tamam mı? Bakın Müslüman adetlerine göre defnedilmediğini görün. Çok ağır bir günah. Girebileceğin en büyük günahlardan. Abi ne namazı ya? Biz şu Boğa heykelinde Kadıköy'de ateist Kim gelirse işte röportaj yapıyoruz. Röportaja gelenlerin %50'si dinsiz, çok sıkıntılı, ateizm noktasında, deizm noktasında gençler saçma sapan hallere girmiş. Hristiyanlar YouTube'a girmiş, Türkçe videolar yapıyorlar. Biz Hristiyan olduk diyorlar. Ha, ondan bir korkum yok. Diğerlerinden de bir korkum yok. Ama bizim içimizi boşaltıyorlar. İngiliz Sömürü Bakanı ne diyor? Biz diyor, Müslümanlar diyor, Kur'an-ı Kerim'de diyor elinden almamız lazım diyor. Bunu yapamayacağını anlayınca öyle bir nesil yetiştireceğiz ki Kur'an-ı Kerim'i kendi eliyle rafa koyacak. Yani maalesef konuştuğum mecliste Kur'an-ı Kerim'i, Arapça Kur'an-ı Kerim'i bir defa baştan sona okuyamayan, Arapça okumasını da bilmiyorum kusura bakma abi diyen kardeşlerimle konuşuyorum. Kardeş senin de mi içini boşalttılar yoksa? Bir düşün. Boşaltıyorlar lan içimizi. Yani bak bu ezan olayları tekrar olabilir mi? İnşallah olmaz. Ama biz maneviyatımızı boşaltırsak 10 sene geçti, 15 sene geçti. Yusuf abinin evladı çok acayip bir dünyaya girdi. Yani dinsizlerin güç bulması olayı olabilir. Japon başkumandanı diyor ki bu Türkler ne zaman İslam'a yapıştılar, terakki ettiler, ne zaman ellerini gevşettiler, tedelli ettiler. İslam'ın güzel günlerini istiyor musun? Allah isteyince olmayacak bir şey var mı? Yok. Peki Allah isterse İslam dünyaya hakim olup zulüm biter mi? Biter. Peki Allah ister mi? Soru bu. Evet, isteyebilir. Neye göre ister? Biz İslamiyet'e sımsıkı sarılırsak. Yani şu salonda beni dinleyen kardeşim artık sabah namazlarını, hani işe kalkıyor, okula kalkıyor ya canım. Sabah namazlarını vaktinde kılabilirse ve bir mücahit ruhuyla etrafındaki insanlara İslam'ı anlatma konusunda bir gaye edinirse, evinden işine, işinden evine, evinden işine sıradan bir insan olmazsa, bir mücahit ruhuna girerse, işte o zaman Allah bizi tutar ve kaldırır, dünyaya hakim yapar. Endülüs Emevi Devleti, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş dönemleri, İslamiyet'e sımsıkı yapıştık mı Allah bizi yükseltmiş. Elimizi gevşettik mi Allah tedenni ettirmiş. Görüyorsun bin türlü oyun oynuyor değil mi ülkemize? Ben ne yapacağım diyorsun. Kardeşim yapacağın şey belli bak. Zübeyir Gündüzalp alem İslam'a bir saldırı olduğu zaman çok üzülürmüş ve çıkarmış liseye gidermiş. Lisede birkaç tane çocuğu tutup İslamiyet'i anlatırmış. Gerçek İslamiyet'i, tahkiki İslamiyet'i anlatırmış. Şimdi soru şu. Sen ne yapıyorsun? Safını belli et bari karınca gibi ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani mesela dün 24 saat yaşadın. Dini mübin İslam için ne yaptın? Ne gibi bir faaliyetin oldu? Ya burada niye bir mücadele var? Ne yapmaya çalışıyoruz? Davana sahip çık kardeşim.